Ahmet sen hiç burayı izledin mi? Baktın mı? Ne yaptın buraya?
Ben izledim.
Hiçbir şey yapmadım.
Aferin.
Bekle. Soluna bir çık. Baksana bir soluna. Ne yapıyorsun oğlum? Soluna bak, soluna.
Gecikmesi var ya sıçtı.
Oo.
Soluna mı?
Sol oğlum, solun yok mu senin? Ha soluna.
Şaka yap. Ha.
Kardeş buralar şimdi burada Ryptrix kodunu kullansınlar değil mi Ahmet?
Evet.
Sen kullanıyor musun? Senin popelin yok ama.
Yani yazmasını bilmiyorum.
Yazmasını bilmiyorsun.
Unuttu.
Evet, bu nasıl kardeş ya?
Evet. Bu ne yapayım?
<laughs>
Nasıl ki?
Videolara gel, yok, videolara geliyor.
Bravo.
Yok, like atmıyor. Kırma lan. Abi senin kafan yanmış. Şimdi herkese protest yaptık. Bir de sana yapalım ama şimdi, sen burayı yapabilecek misin? O da var. Şimdi botlar seni öldürebilir. Bir de sen buranın nasıl yapıldığını bilmiyorsun. Ben sana biraz anlatacağım. Barın zaten sana yardımcı olur. Bir de yorumlar. Sen o zaman tuşa bir bas. Bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum. Bas bir tuşa.
Ha.
Tamam, başla. Oo!
Evet. Evet. 5 saniye kaybetti.
Helal lan sana. Burada da bir 5 saniye gitti. Evet.
10 saniye.
Burada biraz takıldım.
Kendinden bahset biraz. Kaç yaşındasın?
9 yaşındayım galiba. Ben de bilmiyorum kaç yaşında olduğumu.
Galiba güzel.
Evet, kendi yaşını bilme.
Adın Ahmet. Ryptrix'in kardeşisin ama videolarını izlemiyorsun. Güzel. Güzel bir kariyer.
<laughs>
Ya da
Burada ne yapıyoruz abi?
Harbi.
aşağı doğru iniyorsun oğlum.
Ha.
Ama burada öyle daha hızlı oluyor normalde ama sen tabi PlayStation olur öyle şeyler.
Oğlum Ahmet senin videonu izliyordum. Tam bitiyordu. Ahmet girdi çıktı.
Abi yine de iyi oynuyorum ha.
Tabi aynen. Burayı şimdi açacaksın. Oo! Abisini izlemiş. Ben bunu böyle yapar diye düşünmüyordum. Bunun adını biliyor musun Ahmet? Bunun hareketinin adını biliyor musun?
Yok. Söylesene.
Mongrel Klasik. Şimdi burayı açacağım, merdiven atacaksın. Merdiven atacaksın. Heh. Tamam. Helal. Helal lan sana. Senden oyuncu olur.
Ah be, tamam. Lan bu ağzıma uçtu bot.
Bota ölme oğlum.
Burada bot var mı?
Buna da vuracağım. Helal. Yarışmacımız Yaşar. İyi lan çocuk, en azından ben daha kötü yapar diye düşünüyordum.
Bu ne?
Ben de onu burada şey.
Tamam yürü yürü, devam et, devam et. Aç burayı, açacaksın da aç. Lan bir şey yapmayacaksın.
Ha. Tamam oğlum, şey sandım.
Tamam tamam, hızlı ol bak. Silah çek. Aç. Vur. Aç.
Tamam.
Helal.
Vur. İçine düşme. Aç vur.
Ben de onunla aynı ama ondan daha hızlı yapıyorum diyorum.
Helal lan sana. Bir gün o zaman buna like atarlarsa sana da yapacağız.
Lan oğlum ağzıma uçtu.
Oha ölüyor.
43 can. Oo, öldün oğlum sen.
Oğlum ne yapayım?
Burayı da aç ha.
PlayStation buna... Aa.
Ama PlayStation'la alakası yok.
Oğlum burayı nasıl...
<laughs> Burayı da aç. Hadi başarabilirsin.
Lan oğlum altındaki şeyi...
Altındakini nasıl açmayı başardı?
Altındakini nasıl açmaya başardım hakikaten?
Ama editi yaptıktan sonra direkt silaha geçersen. Evet tamam. Evet burada devam et. Tamam güzel.
Evet, burada
Burada adam
Ama ben...
500 saat geçiyor.
yok. Burada bir 59 saat geçer.
Ay burayı böyle yapacaktık, doğrudur.
Aynen orayı açıyorsun.
Oğlum beynim yandı.
Yandan açıyorsun. Helal lan.
Onların ikisini izledim. Onlar bilgisayar olduğu için bir baktım 300 saniye, bir 3 saniyede açıyorlar.
Oğlum ben hızlıyım. Şimdi bir de pingimi düşürttüm, daha da hızlıyım.
Abi sen göstermişsin.
Ben kendim protest yapmadım mesela.
Bir de Burak abi diğeri çok hızlı. Aferin sana.
Mesela o zaman like atsınlar, ben de yapayım yani.
Bak abi çok hızlı açıyorum.
Çok hızlısın lan, 90 at.
Burası neresi?
Merdiven at.
Abi bu nasıl
Dur.
Evet.
ben bu 90 açmaya.
Evet, tamam. Bak en sola geç, en sola geç, en sola geç. Bak en duvara geçersen en sola.
Nasıl?
Ahmet.
Burası mı? Ay, solun neresi?
Öyle değil ama.
Burası
Hayır. Ne tam çık sen kafana göre çık. Yani
Ya abi yukarı çıkayım yeter.
doğru. Çık yeter Ahmet.
çıkabilsin yeter.
Tamam çık, zemin at.
Bak ben yukarı çıkma yerini bile bilmiyorum. Nasıl çıkayım?
Değil mi?
Tamam koy zemin at, zemin koy.
Benim 10
Zemin koy. Koy bir daha. Yana dön.
Yaşasın.
Geldin.
Of.
Tamam burada da vuracaksın.
Ha nasıl al?
Helal lan sana. Bak ölecek muhtemelen şeye.
Burak abi
Ha söyle.
sırf kendime protesti yaptırmak için 10 tane hesabım var. Hepsinden beğeneceğim.
O zaman kaç like'a geliyor? 40 like'a barına da protesti yaparım. Şimdi bu arada normal protestin sonunda VS atılıyor. Ben Ahmet'i çok rahat yenebileceğim için ikisine karşı oynayacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak, merak ediyorum.
Oğlum çok hızlı yapmaya başladı lan.
Oha! Zemin at.
Oha.
Oh.
Sola. Ah.
Ben burayı bilmiyorum lan. Ben bu kadar izlemiyorum.
Bak.
Ha tamam hatırladım.
Burayı şey yaptım yanlışlıkla.
Tamam oraya koymana göre.
Sadece vurmayacaksın.
Tamam zemin. Oha! Beklediğimden iyi yapıyor ha. Sadece eğimi kötü.
Aynen.
Bu ilk defa biliyormuş, tamam. Helal lan sana.
Will check.
Burası nasıl?
Tamam buraya şey yap. Burada düzgün yap. Ahmet orada zor botlar var.
Burası
Bence sana orayı geçtirelim. Yukarıda bir geçme yeri var. Sen buraya bir çık. O yukarıdan seni geçtirelim çünkü sen buraya geçemezsin. O turtle'ı atamazsın. Ölürsün şimdi, ölmene gerek yok. Ben orayı yaptı sayarım. İzleyicilere deriz.
ben de yine de.
Gelişme var Ahmet'te. Tamam şimdi Ahmet merdiven at direkt.
Burası.
Merdiven at. Öne öne. İleri merdiven at. Merdiven. Tamam. Yukarı çık.
Lan ağzıma uçtu bu.
Hamsi.
Ha, hamsi var orada.
Bak burada hamsi var, hamsi.
Bak şimdi başlat. Maçı bir başlatayım da bak seni şimdi hamsi edeceğim, gel.
Hamsi. Hamsi hamsi var burada, hamsi.
2'ye 1. Ben ayarlarım değiştim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz bundan dolayı.
Barın direkt tara. Lan oğlum taktik değişti.
Yo.
Hani taktik. Abi hamsi yapacak bu beni. Abi sen bu ilmi çok iyi çalarsın ya. 90 vurdum. Aldım aldım. Bayağı vurdum.
Bağırma kulağım acıdı.
Bağırma oğlum, harbiden niye bağırıyorsun? Çocuk heyecanlandı.
Ne yapayım? Abimle oynuyorum. Aa! Abi!
Oo. Güzel güzel. Gelin şimdi gelin. Tamam şimdi pompalı var.
Barın direkt tarasak efsane olmaz.
Yani direkt tarayın sonra Bambi diyeyim size ben de.
Çalmaya çalışıyor seni. Yemem ben.
Lan oğlum. Şiniğim bozuldu galiba. Lan geldi geldi geldi. Abi sıkıştım. Oy güzel. Ya abi kazmaya geçiyorum. Sinirim bozuldu. Bari balıklarımı al.
Gecikme olmasa.
Gelişme var, gelişme var. Daha güzel tarıyorsunuz artık.
Bak.
Update gelmiş.
Ben artık pompalıyla 110 vuruyorum abime.
Harbi Ahmet onu nasıl sordun ya?
Barın benim taktiği yapsan daha iyi olur. Abim de öyle yapıyor. Tara tara. Direkt tara bence. Mermi değiştir, mermi değiştir, mermi. Keşke canlandırmak olsa ya böyle yere düştüğümde.
Başka?
Biliyorsun değil mi? Ece, bu yıldırım işte. Elinde sonunda açacak.
Açacak bir tane vuracak sana.
Ah be, açacağını biliyordum o.
GG. O 40 like'a da Baran'a protesti geliyor. 40 alır mı bilmiyorum, bakalım.
Lan kapatmamışsın, ölüyordum.
Galiba alır. 10 tane hesaptan like atacak şimdi.
Yo 40 tane açacağım onu.
Oha. Olur.
Abi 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 özür abi.
Abi abi özür abi.
Abi özür abi abi.
Gecikme ama. Al işte.
Oğlum pingim var.
Kazmaya geçiyorum bak. Ya ben yani.
Ben bu duvarı salmam ki.
Biz duvara kırmaya çalışmıyoruz ki sana. Dalıyoruz.
Ha.
Az dur abi, sıkma sıkma sıkma. Barın birisiyle konuşuyor galiba.
Yok yok yok. 100 vurdum bu arada.
Önden de alsan önden.
Oğlum bu nasıl bir dalış taktiği? Oğlum bu ilmi bitirmişsiniz lan. Bu nasıl bir taramak lan? Benim videomda beni mi yeniyorsunuz lan siz?
Evet.
Evet.
Tamam, güzel, mantıklı.
Çok mantıklı ama.
Paslanmışım oğlum. Ya da siz gelişmişsiniz. Ben en son sizle oynadığımda böyle değildiniz siz.
Yok ben hiçbir şey, bende hiçbir şey değişmedi. Ahmet'te değişti. Aa nasıl bu ildi çaldı? Oğlum bu ildi çalıyor gibi. Benim de böyle.
Lan bu yıl çaldı.
Bu yıl çaldı ne demek ya? Ahmet ne yapıyorsun?
Lan. Ne bileyim ben ne yapıyorum.
Ben Ahmet'i anlamaya çalışıyorum.
Ben böyle M4'te mal gibi tarıyorum. Benim hobim.
Onu fark ettim zaten. Benim de mermim yokmuş. Ben de onu geç fark ettim birazcık. Sıkıntı oldu öyle bir.
Bir vurdum.
Helal olsun.
Abi.
Videoyu beğensinler.
Din kaptım.
Videoyu beğensinler. Ben size videodan sonra çok güzel şeyler yaşatacağım zaten. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.